Merhabalar, on Soruda Bölümlerimiz programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Toros Üniversitesi'nde optisyenlik programı okumanın avantajlarını anlatacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki merhabalar. Ben Toros Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölüm Başkanı, aynı zamanda Optisyenlik Program Sorumlusu, Öğretim Görevlisi Doktor Birsen Kesik Zeyrek. iki bin on beş Eylül ayından beri burada görev yapmaktayım. Mersin Üniversitesi Fizik Bölümü lisans mezunuyum. Çukurova Üniversitesi Yüksek Lisans ve Doktora mezunuyum.
Peki hocam, optisyenlik programı hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, optisyenlik programımız Meslek Yüksekokulu'na bağlı Tıbbi Hizmetler ve Teknikler bölümünde iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında başlamıştır. İlk mezunlarını iki bin on altı yılında vermiştir. Optisyenlik programı müfredatında üç artı bir eğitim modeli uygulanmaktadır. üç artı bir eğitim modeli ne diye sormak isterseniz, üç artı bir eğitim modelinde üç dönem teorik ve uygulamalı dersler yer almakta. Son dönem ise iş yeri eğitimi olan mesleki uygulama dersi verilmektedir.
Peki hocam, üniversitemizde optisyenlik programı okumanın avantajları nelerdir?
Üniversitemizde optisyenlik programı okumanın avantajları, öncelikle bizim programımızda iyi bir laboratuvarımız var. Orada gerekli cam, çerçeve modellerini hem öğreniyorlar, hem görüyorlar, hem yapabiliyorlar. Ve üç artı bir eğitim modeliyle de öğrencilerimizin iş, bol, iş bulma olanağı kolaylaşıyor. Deneyim kazandıkları için ve mezun olmadan önce iş deneyimi kazanarak mezun oldukları için.
Peki hocam, optisyenlik programı okuyan öğrencilerimizin çalışma alanları nelerdir? Yani mezun olduklarında hangi alanlarda istihdam edilebilirler?
E, Optisyenlik programından mezun olan öğrencilerimiz optisyen unvanı alarak optik mağaza açabilirler. Ee, özel veya tüzel kişilere ait e, optik mağazalarda sorumlu mesul müdür ya da optisyen olarak çalışabilirler. E, göz, cam e, ya da gözlük çerçevesi imal e, eden ya da ithal eden firma ya da fabrikalarda çalışabilirler.
Peki hocam, üniversitemizi tercih edecek öğrencilerimiz için iş yeri uygulama eğitimimizin sağladığı yararlar nelerdir?
Ee, öncelikle e, burada üç dönem, üç artı bir eğitim modeli uygulanıyor demiştik. üç dönem boyunca öğrencilerimiz laboratuvarda e, işi yapmayı öğreniyorlar. Evet, ama e, bu bir meslek olduğu için dördüncü dönem iş yerinde bunu hem pekiştiriyorlar hem deney, e, deneyim kazanıyorlar. E, böylece e, ve birçok e, iş yerinde e, mesleki uygulama yapan öğrencilerimiz şu an aynı yerde e, çalışmaya devam ediyor. Çünkü optik mağaza sahipleri öğrencilerimizi O birlikte özgüveni aldıkları için devam etmektedirler. Yani iş bulma olanağı açısından çok önemli bir avantaja sahip.
Hocam biliyorsunuz ki biz iş dünyasıyla ortak çalışmalar yürüterek kamu sanayi sektör işbirliği yapan bir üniversiteyiz. Sektörde hangi kurumlarla işbirliği protokolümüz mevcuttur?
sekizinci bölge optisyen, sekizinci bölge Mersin Optisyen Gözlükçüler Odası ile bir işbirliğimiz var ve oda başkanımız Serkan Yakan Bey bize öğrencilerimize iş bulma konusunda ve iş yeri uygulama eğitimini bulma konusunda da her zaman yardımlarını göstermiştir.
Peki hocam, optisyenlik programı okuyan öğrencilerimiz mezun olduklarında lisans olarak hangi bölümlere geçiş yapabiliyorlar?
Fizik bölümüne geçiş yapabilirler, fizik mühendisliğine ve optik ve akustik mühendisliğine geçiş yapabilmektedirler.
Peki hocam, pandemi sürecinde eğitim öğretim sistemimiz nasıl ilerliyor?
Biliyoruz ki dünyaca biz pandemiyi yaşıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapacak şekilde ilerlemeye devam ettik. Biz bu süreçte programımızda daha çok canlı derslerle yürütmeye çalıştık. Öğrencilerimiz bize istedikleri an ulaşabildiler. Sorularını sorabildiler. Video çekimleriyle ders anlatımı yapabildik. Kısıtlamalar tam anlamıyla gelmeden önce sosyal mesafe ve hijyene uyarak laboratuvar uygulama derslerine devam ettik. Ve kalan açığımızı da ikinci dönem yapacağımız, yapacak şekilde planladık.
Peki hocam, üniversite olarak Covid on dokuza karşı nasıl önlemler aldık kurum içinde?
Öncelikle dönüşümlü çalışma sağlandı. Odalarda daha az kişi çalışmaya önem verildi. Sosyal mesafe ve temizlik kurallarına dikkat edildi. Bu şekilde ilerledi.
Peki hocam, üniversitemizi tercih edecek öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizim üniversitemizde optisyenlik programının laboratuvarını görmelerini çok isterim. Laboratuvar koşullarımız, olanaklarımız çok çok iyi. Her öğrencimiz birebir cam kesmeyi, çerçeveye yerleştirmeyi, bir çerçevenin nasıl tamir edilebileceğini sadece gözlem değil, yaparak öğreniyor, deneyim kazanarak öğreniyor. Ve bunu deneyimli olan kadrolu öğretim elemanımız, öğretim görevlisi Akın Aba, kendisi hem optisyen hem de iş deneyimine sahip bir öğretim elemanıdır. Deneyimlerini öğrencilerimize aktarıyor, teorik ve pratik bilgiyi öğrencilerimize aktarıyor ve son dönemde de almış oldukları bu deneyimleri öğrencilerimiz iş yerinde pekiştiriyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugün sizlere optisyenlik programımızdan bahsettik. Diğer bölümlerimiz için YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.